Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Maisie kasıyoruz. Ee, çok düzeltmeyeceğim işte, bildiğiniz Maisie. Hemen kasmaya başlayalım. Ee, arkadaşlar yirmi altı bin yedi yüz kupayım. Bugünkü hedefim e, yirmi yedi bin olmak. Yani üç günde iki bin beş yüz kupa kasmış olacağım. Böyle gidersem. Abi şu pa- Aa, tamam, öldün. Bu kadar yakına geldikten sonra hiç şey yok yani. altı level Maisie bile bu kadar hasar veriyorsa bu çok fazla hasar verecek demek yani. E abi gelme işte ya. En sevmedim. Ne? Nasıl o kadar çok vurdu? Of! Gidiyordu az, gidiyordum az kalsın he. Ondan on üç kişi öldü, üçünü de ben öldürdüm he. Vallahi yok böyle bir şey. Aha. Öldürdü. Hop hop. Abi inanamıyorum ya. Çok kötü oldu bu. Biz nereye gidelim? Burada insan var mı? Yok. Ya Colt bak. Büyük bir hata yapma ha. Neyse abi şu kutuyu alalım boş duracağımızı. Daha sonra buraya girelim. Daha sonra da buraya. Benim ayarlamam lazım kendimi. Abi. Tamam, şu an ayarlandım. Abi ben niye Maisie'yle tutturtamıyorum ya? Gelme. Gelme. Gel. Ya Emir. Oğlum derdin ne senin? Beni deli etme ya. Şimdi oradan şey gelecek. Ah bak, tam tahmin ettiğim gibi. Uf kankam, Emir gel. Abi bu ne biçim hasar ya? Şeyi öldürdü. Sam. Arkadaşlar bildiğiniz yolda e, bayağı kasılacağız yani. Yani bir yirmi altı bin sekiz yüz kupa olursak yeterli. Çok da uzun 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 tutmayacağım videoyu. Arkadaş eklemek isteyen varsa I D'mi gösteririm. Bu maç bittikten sonra. Arkadaşlar bu arada e, neyse boş ver. Gelme buraya. Azaldı mı canım abi? Neyse. Oha! Allah korudu. Biri var değil mi? Yokmuş. Hadi El Primo alırsın be. Alamadı El Primo. Çabuklarda biri falan yok değil mi?
Shelly var. Abi inanamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ölmüyor. Gidemiyorsun ki. Dynamike var.
Watch out, that's a fire hazard.
Maisie'nin isabetini tutturmak çok zor. Oo, şurada Ali var. En sevdiğim aynı zamanda en sevmediğim karakter diyebiliriz yani. Çok da yalan değil. Yusuf Baba biri öldürme vakti. Öldüremiyorum. Ota atarsam gelir mi?
Watch out,
Oha kanka, Yusuf Baba Piro sakin ya. Gelme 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 buraya ya. Hemen ne istiyorsun oğlum ya? Git Shelly'yi öldür, canı yok onun. Ve dokuz yüklü. Evet abi, üç yüz kupa oldu.
I've got your back.
Hedefimize ulaştık arkadaşlar, çok güzel. Ee, hedefimize ulaştığımıza göre artık ulaşmadık oğlum, ne hedefi? Daha seksen kupa var. Ama bu videonun başlığı Maisie kasıyoruz olacağı için yani onu yapmak zorundayım. Maisie kasacağız full.
Armed and ready.
Video böyle sekiz, yedi sekiz dakika falan tutacağım. Uzun videolar izlenmiyor çünkü. Öl. Ebu Bekir Piro. Ebu Bekir Pro, hadi bakalım.
Where there's smoke, there's fire.
Abi gelme. Gel. Oo hoba, ne oldu oğlum? Abi ne isabetli?
See how it's done.
Simone. Oo kanka, cennete geldim resmen, tövbe estağfurullah. Ama yani <laughs> oğlum bu kutular niye hiç... Bak pusu. Pusu var değil mi? Allah Allah, pusu. Abi nasıl yok pusu?
Fortune favors the brave.
Oğlum dokuz yüklü Maisie. Ölümcül silah. Mikroskobik testereyle ölüm sazı yapıldı ve kontrolden çıktı. Maisie. Hop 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 hop. Oba. Goodbye man. Neredesin? Neredesin? Buradasın biliyorum.
Now you see how it's done.
Ya hadi be kanka çık uzatma ya hadi. Bizim de işimiz var. Cordelius kanka. Kanka bana bunu atınca ne fark edecek? Benim verdiğim hasar mı azalacak yani? Ne, ne bekliyorsun sen? Yine alacaksın. Oo çok güzel. Çok güzel. Bir daha play again, play again. Arkadaşlar siz yokken de bayağı bir kastım Maisie'yi. Maisie'yi bir şey yapmayı düşünüyorum. yedi yüz sekiz yüz kupa ideal Maisie için. O kadar kupaya çıkartırsam karakterleri sırayla kastığım için bir karakteri kastığım diğer karaktere çok da önem veremiyorum. Şu, o. Hadi. Bir tane daha değseydi ölüyordu ama. Dur abi. Şu kutuyu alalım. Kutuyu alıp almamakta. Oğlum Poco Ali'yi öldürdü. Geç ben de öldürmüş ama videoda değilim o sırada. Buraya geldi büyük ihtimalle. Burada burada. Abi hemen. Abi hiç emin değilim ya. Gram emin değilim biliyor musun yani? Arkadaşlar senin adı bu arada Maisie kasıyorum bölüm bir olacak. Yani Maisie kasıyoruz. Ben sesini biraz kısayım oyunun. Siz beni duyamıyor olabilirsiniz. Evet abi. Ev Eve var. Eve. Aha. Abi. Nereden çıktı ya bu? Adı, adı neydi?
Watch out! That's a fire hazard.
Uf abi ya. Buna ne istiyorsun oğlum? Ben gidiyorum. Burada ev A F K, onu öldüreyim.
That's how it's done.
Ya Poco kanka kendini... Ya abi bana niye dalıyorsunuz ya? Bak. Gel gel ben senin ecelini göstereceğim şimdi. Gel gel hadi. Dur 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 dur. Poco seninle işim yok. Ben şu karakteri öldüreceğim. Gel lan buraya. Kendi ellerinle öldüreceğim seni. Ah öldürdüm. Bunu mu istiyorsun yani? Al. Abi Poco eline sağlık kanka, beni öldürdün. O herif adam var ya, içim öyle bir rahatladı ki. Gitsin sabahtan beri bana şey yapıyor ya. Deli midir nedir abi? O ne oğlum? Bak herif ölmek üzere kaçıyor, bana sıkıyor. Ben Poco'yu sıkmadım tabii çünkü Poco'nun ultisi var. Dedim tekrar bastı da ultiyi.
Armed and ready.
Umurumda bile değil.
Yay! Can I go home?
Ne yapıyor la bu? Abi iyi izle şimdi, kafayı yiyecek. Hop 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 hop. Eyvallah. Abi ne? Heh.
Güzel. Bir tane kutu aldık diyebiliriz arkadaşlar. Kısaca yani. Yanına bir tane de savaşçı öldürdük. Aga bakayım ne, ne suçu vardı oğlum adamın. Hadi mermileri bitti diye yoksa alırdı beni. Kayboldu herif, kayboldu. Gel lan buraya. Çok mu kolay zannettin beni? Oba. Biri mi var burada?
I'm amazing.
Abi ne istiyorlar bu Ali'ler benden? Yemin ederim anlamıyorum ya. Bir şahıs var burada, var var. Ben ne dedim oğlum? Var dedim mi var işte.
One.
Gelecek öldürecektim ben kolay mı zannettin? Oğlum nasıl tutturdun lan? Abi.
Shockwave.
Abi. Ya git lan. Ya da kanka deli misin? Bana gelince öleceğini sen biliyorsun oğlum.
Favors the brave.
Herif öleceğini biliyor, ona rağmen geliyor ya. Oğlum sen bak. Git Lumi'ye bak ya. Buradan çıkarsam. Ali izin vermiyor ki. Çıkarttı lan beni harbi. Yok orada şey.
Now you see how it's done.
Ha, burada bir karakter olması lazım ha. Burada mı? Abi Hank var, Hank. Tamam, Hank'i öldüreyim. Gerisi umurumda değil be. Hani ne, ne bana dalaşıyorsun oğlum? Oy çok güzel. Ali'yi öldürdük. İşte budur oğlum, işte budur. Güzel. Abi altmış üç kupada bir tur daha atalım, maçı kapatacağım. Ama çok güzel yaptık yani. O sondaki vuruş çok iyiydi.
Armed and ready.
Evet. Abi bu sefer ortaya yönelmeyeceğim. Hiç ortaya yönelmedim zaten. Şu kutuyu da alalım. Boş bulduğumuz kutuyu alırız yani. Alamıyorum. Mermim yetmiyor.
Smoke.
Ya yapma, gözünü seveyim yapma ya. En sevmediğim şey ya. Bu herif mal mı? Bana niye dalan? Öleceğini biliyorsun kanka zaten.
Holy smoke.
İki vuruşta gidecek, geberecek, bana dalıyor ya. Oğlum siz deli misiniz abi? Bak Maisie zaten Maisie altı level olmasına rağmen çok güçlü. Hop.
Amazing.
Bu sinirlendi. Sinirlensin bakalım. Emre Emre sataşma. Abi. Bulengir olmuş arkadaşlar. Bull versus Tuborg. Burada mısın? İki tane sıktım. Amber Mortis'i kes. Oha, ikisini de kesti. Amber'dan kork. Aa bak. İnsan şey olduğunda takımlaşmak ister. Bunu çok fazla yapar insan.
Watch out, that's a fire hazard.
Abi bir tane geldi. Güzel. Öldü de.
I'm amazing.
Of, çok kötü oldu bu ya. Ben bunu nasıl döneceğim?
Watch out, that's a fire hazard.
Dön dönemeyeceğim. Abi dönemeyeceğim galiba ya. dokuz yüklen burada böyle V satmamamız lazımdı. İki tane daha gelse ölecek ama. Neyse abi kapatıyoruz, evet. Çok fazla oynadık. Evet, elli altı kupa çok güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.